Hoş geldiniz, merhabalar. Ben Aslı. Evde Hamak Yoga serimizin ikinci videosunda birlikteyiz. Hadi başlayalım. Önce hamak boyunu nasıl ayarlıyorduk? Geçen derste bahsetmiştik. Hamak serbest duruyor. Bir elle ortadan bastırdığınızda bacak ayrımınızın başladığı noktaya denk gelmeli. Biraz üstü olmasında sakınca yok, alçak olmasın demiştik. İkinci bir yöntem, onu da şimdi göstereceğim. Hamağı yukarıdan iki elle tuttunuz. Dirsekler hafif bükülü, yukarıya zıplayıp hamağa oturmak için çok gergin yukarıda olmasın eller. Zıpladınız, dizleri karna çektiniz. Bir saniye kendinizi orada tutup hamağın üzerine oturdunuz. Burada bacaklarınızı biraz pedallayın. Hamak kalçanıza doğru sıyrılsın. Ve bacakları aşağıya doğru uzattığınızda yeri nazikçe süpürebilmeli pointte olan ayak parmak uçlarınız. Eğer bunu da test ettiyseniz, burada sıkıntınız yoksa hadi gelin başlayalım. Hamağınızın önünde kalın, merkezinizi kontrol edin. Merkezde ayakları iki yumruk genişliğinde aralayın. Ayaklar dört kenarından yere tutunurken şöyle üst bacaklar hafifçe canlansın. Ellerin avuç içleri karşıya doğru açık. Bel boşluğu nazikçe kapalı. Nefes rahat. Gözleri kapatıp burada ayak tabanlarının yerle temasını fark etmek için 3 nefes izin verin kendinize. 2 nefes. Bir nefes daha. Şimdi yavaşça gözlerinizi aralayın ve leğen kemiğinden öne katlanıp kollarınızı ileriye doğru uzatın. Burada kollar hamağa baskı yapmalı. Kol altlarında birazcık hamağın dokunuşunu hissettiğiniz bir yer. Nefes alırken kollarınızı iki yana doğru açın. Kalçayı hafifçe dışarıya doğru itin. Nefes verirken sırtınızı kedi gibi kabartıp göbek deliğine bakın ve ellerini avuç içlerini düz kollarla aşağıda buluşturmayı deneyin. Aldığınız nefesle akıtın sırtı aşağı, başı kaldırın, kalçayı dışarıya doğru itin, inek pozuna gelin. Verdiğiniz nefesle tekrar sırtı kedi gibi kabartıp kedi pozuna toparlanın. Aldığınız nefesle açılın. Verdiğiniz nefesle yuvarlayın sırtı. Ellerin avuç içleri buluşsun. Elleri göğüs kafesinin önüne çekin. Nefes rahat akarken kalçayı dışarıya doğru itin tekrar nazikçe başı kaldırın. Ardından dizlerinizi büküp yavaş yavaş aşağıya ve geriye doğru hamağa ağırlığınızı bırakarak yönlenmeye başlayın. Burada beden düz bir çizgi olsun. Kalça ne çok yukarıda ne çok aşağıda. Topuklardan omuzlara düz bir çizgi bulurken kolları da başın iki yanından geriye doğru uzatın. Bakışlar karşıya doğru yönlenebilir. Bir arkaya eğilmek atmaya çalışmayın. Bunun için de rahat bir nefes alın burada. Nefesi boşaltırken kollarınızı iki yana açın. Dizlerinizi büküp kalçayı iyice yukarıya itin. Aldığınız nefesle geriye uzayın kollarla birlikte. Verdiğiniz nefesle açılın, dizleri büküp kalçayı yukarıya doğru itin. Son kez aldığınız nefesle geriye ve verdiğiniz nefesle öne.
Aldığınız nefesle geriye gidip elleri ensede üst üste birleştirin, yerleştirin. Nefesi boşaltırken belinizden sağ tarafa doğru katlanın. Kalça ve bacaklar sabit kalsın. Hareket belinizden ilerlesin. Dirsekleri geriye doğru çekin. Aldığınız nefesle ortaya dönün. Nefesi boşaltırken diğer tarafa, sola doğru. Aldığınız nefesle ortaya, verdiğiniz nefesle sağa, aldığınız nefesle ortaya ve verdiğiniz nefesle sol tarafa doğru kıvrılın. Şimdi aldığınız nefesle ortaya dönün. Nefesi boşaltırken elleri kalçanın arkasında örüp kalbi genişletmeye başlayın. Nefes rahatça aksın. Kalçayı yukarıya doğru iterken sırtı nazikçe geriye yuvarlayın. Eğer bir boynunuzda bir problem yoksa başı da geriye doğru birazcık bırakarak bedenin ön yüzünü uzatmanın hissine bakın burada. Tatlı bir arkaya eğilme. Pozdan çıkmak için çeneyi göğse toplayın. Elleri çözün, kollar iki yana açılsın ve bedeni tekrar düzleştirin. Burada rahat bir nefes alın. Nefesi boşaltırken bu kez yine dizleri bükün ama ayakların parmak uçlarına yükselip kalçayı aşağıya doğru düşürün. Dizler ayak bileklerinden ileriye gitmesin. Aldığınız nefesle tekrar geriye doğru toparlanın, uzayın, kollar uzasın. Verdiğiniz nefesle gelin ön tarafa ve aşağıya doğru. Aldığınız nefesle son kez geriye, omuzlar hep kulaklardan uzak. Verdiğiniz nefesle yavaşça son bir kez öne doğru ağırlaştırın bedeni ve buradan da ayakların yerini değiştirmeden ağırlığı ileriye aktarmayı sürdürerek ileride bu kez dümdüz bir çizgi olun. Topuklarla yukarıya ve ileriye doğru kendinizi iterek bedenin o capcanlı olduğu noktayı bulun. Kalça aşağı düşerse beliniz ağrıyabilir. Dikkat edin, çok yukarı kaldırıp pozu fazlaca hafifletmeyin. Düz çizginizi bulmaya çalışın. Burada dinlenmek için hafifçe dizlerinizi bükün. Ardından tekrar ileriye son noktanıza gidin. Bir kez daha dizleri bükün ve ileriye taşıyın bedeni. Son kez. Dizleri bükün ve düzleştirin bacakları, ileriye yaslanın. Şimdi burada bir nefes alın. Nefesi boşaltırken dizleri bükün, ayak tabanlarını yere basın. Ağırlığı aşağıdan geriye aktarın, kollar geriye uzasın. Tekrar alın rahat bir nefes. Nefesi boşaltırken açın kolları, dizleri büküp ayak parmak uçlarına yükselerek ileride yine hamağa yaslanın. Burada rahat bir nefes alın. Nefesi boşaltırken geriye yaslanın. Orada nefes alın. Ve nefesi boşaltırken son bir kez açın kolları, dizleri büküp ileriye yaslanın. Son noktanızda kalmaya devam ederken yavaşça topukları yere bastırın. Arka bacaklar canlanmaya başlayacak bununla birlikte. Nefes rahat akarken yavaşça kalçayı merkeze toplayın.
Ardından dizlerinizi bükün. Dizler ayakların merkezinden ileriye gitmesin. Kalça ve geriye doğru, aşağıya doğru. Kalça <laughs> geriye ve aşağıya doğru ağırlaşırken kolları kaldırın başın iki yanından ileriye. Bakışlar aşağı çaprazda kalsın. Hafifçe bel boşluğunuzu doldurun. 3 nefes. Sandalye pozundayız. 2. Son bir nefes daha. Şimdi aldığınız nefesle uzayın gökyüzüne doğru. Nefesi boşaltırken elleri indirin bedenin iki yanına. Güzel. Ardından hamağınızı önünüze alın. Merkeze gelin. Ellerin avuç içlerini hamağın üzerine yerleştirin. Kalça genişliğinde bir boşluk bırakarak ve bu artık bir sopa olsun sizin için. Bu gerginliği koruyun. Hareketin içinde bu sopanın erimesine izin vermeyin. Sağlam bir sopa. Birazdan kolları ileriye uzatacağız. Orada bilekler geriye doğru, ileri doğru bükülmek isteyebilir. Ona da izin vermeyin. Mümkün olduğunca bileklerin üstü düz bir şekilde uzansın hamaktan ileriye. Bunları fark ederek mümkün olduğunca. Rahat bir nefes alın olduğunuz yerde. Nefesi boşaltırken ağırlığı sağ ayak tabanına yükleyip sol dizi karnınıza çekip geriye doğru uzatın sol bacağı. Kalçanız mata bakmaya devam etsin. Omurga ve arkadaki bacak mata paralelleşirken aldığınız nefesle doğrulun, dizinizi karnınıza doğru çekin, uzayın, hamağı kendinize yaklaştırın. Verdiğiniz nefesle yine iki yönlü olarak uzayın. Aldığınız nefesle doğrulun. Hamağa ağırlık bırakmayın. Bütün ağırlığın sağ bacakta olduğundan emin olun. Verdiğiniz nefes tekrar geriye doğru uzayın bacakla, omurga ileriye uzasın. Şimdi son kez aldığınız nefesle doğrulun, dizi karna çekerek yükselin. Nefesi boşaltırken arkadaki bacak geriye uzasın, omurga ileriye uzasın, nefes rahat akarken olabildiğince kalçanızı sol tarafa doğru çevirmeyi deneyin. Tekrar kalçayı mata çevirin ve sol ayağı geride, hatta belki matın dışına doğru parmaklardan yere takın. Gövde hala uzun, sağ diz bükülü. Ardından arkadaki ayağı, yani sol ayağı matın sağ dış tarafına doğru taşıyın. Bunu yaptığınızda sağ diz dışarı açılmak isteyecek. İzin vermeyin. Onu hala bileğin üzerinde tutmaya devam ederken arkadaki topukla da ileriye doğru itin kendinizi. Burada rahat bir nefes alıp o nefesi boşaltırken bir yay çizer gibi sağ tarafa doğru gövdeyle ve kollarla çevrilin. 3 nefes.
İki nefes ve bir nefes daha. Önce gövdeyle ortaya dönün. Ardından arkadaki ayağı önce mata ortalayın. Sonra da ön tarafa taşıyın. Ve omurganızı yuvarlayarak doğrulun. Hamağı ellerle tutmaya devam ederken sol bacağınızı hamağın üzerinden geçirin ve hamağı yüz hizasından iki elle tutun. Sağ ayağınızı hafifçe ortalayın mata. Sağ ayak parmak ucuna yükselin. Rahat bir nefes alıp nefesi boşaltırken ağırlığı öne doğru aktarmaya başlayın. Sağ bacağınızın kalçayla birleşen ön kısmı esnesin. Dirsekleri açın, göğsün önünü genişletin olabildiğince. 3 nefes. 2 nefes. Ve bir nefes daha. Şimdi buradan ağırlığı geriye toplayın. Elleri aşağıya sıyırın. Sol bacağınızı şöyle ileriye doğru iki kere savurduktan sonra kaldırın, hamağın üstüne koyun. Olabildiğince yukarıdan iki elle hamağınızı tutup çıkın hamağa yavaşça. Hamağı fazla salınıma sokmamak için merkezden yukarıya yükselerek ve sağ ayağınızı hamağa koyun. Yavaşça sol ayağı indirin yere. Hamağı sağ dizinizin arkasına yerleştirin. Yüz hizasından iki elle tutarken yine sol ayak parmak ucuna yükselip ağırlığı öne doğru aktarın. Bir nefes daha. Yavaşça ağırlığı geriye toplayıp elleri aşağıya sıyırın. Sağ bacağınızı iki kere savurduktan sonra hop kurtarın hamaktan. Yere yerleştirin. Ayakları kalça genişliği aralayıp ellerle yine kalça genişliği bir sopa oluşturduktan sonra ağırlığı bu kez sol ayak tabanına yükleyip nefes alın burada. Nefesi boşaltırken önce sağ dizi karnına çekip sonra geriye doğru uzatın. Kalça mata bakıyor. Ağırlık hamakta değil. Aldığınız nefesle doğrulun dizi karnına çekerek, verdiğiniz nefesle uzayın. Aldığınız nefes, Verdiğiniz nefes. Son kez. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefes. Şimdi aldığınız nefesle doğrulun, dizi karna çekin. Nefesi boşaltırken önce uzayın iki yönlü olarak, sonra geride sağ kalçanızı olabildiğince sağ tarafa doğru açın. Nefes rahatça akarken. Eğer ağırlık hamakta olursa dengenizi bozacaktır. Buradan fark edebilirsiniz. Çok sağa sola çekiliyorsanız ağırlığı hamağa bırakıyor olabilirsiniz. Ağırlık sol ayak tabanı ve sol bacakta canlı bir şekilde. Ardından kalçanızı tekrar mata doğru çevirin. Sağ ayağı olabildiğince geride yere yerleştirin. Ve sonra matın sol dış tarafına doğru taşıyın. Sol dizin dışarı düşmesine izin vermeden gövdeyle ileriye doğru uzamayı sürdürürken alın rahat bir nefes. Verdiğiniz nefeste sol tarafa doğru bir yay çizin. Bedenin sağ tarafı uzasın. Önce gövdeyle ortaya dönün. Ardından sağ ayağı mata ortalayın ve öne taşıyın. Buradan omurganızı yuvarlayarak kendinizi ayağa kaldırın. Ve hamağın bir ucunu bulun. Dolanıktır o. Onu şöyle açın. Ucu tuttuğunuzda bayrak sallar gibi sağa sola genişçe silkeleyin hamağı. En uca kadar açılmasını sağlayacaktır bu hamağın. Ardından merkeze gitmeden yine matın arka ucunda kalırken arkanıza dönüp iki elinde baş parmaklarını hamağın içine takın ve 6 kere avucunuza toplayın hamağı. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Güzel. Şimdi merkeze geri geri yürüyün. Dirsekleriniz hamağın içinde kalsın. Merkezde ayaklarınızı birleştirip ayak parmak uçlarına yükseldikten sonra bir dizinizi karnınıza çekin. Kalçanızı hamağın içine doğru itip yavaşça oturun. Hamağı dizlerin altına sıyırın. Şimdi bir omuz kemeri oluşturacağız birlikte. Kollarınızı kaldırın yukarıya. Yukarıdaki iki ucunu bulun hamağın. Dolanıksa bunları açın. Bu kez burada önemli. Yine Şavasana'da bir kemer oluşturmuştuk yukarıda. Benziyor fakat bunda uçlar önemli olacak bizim için. O yüzden dolanıklıkları açın ve parmak uçlarınızla tutmayı sürdürün bunları. Elleri aşağıya doğru sıyırın. Bir gerginlik oluşturun. Gerginlik oluştuktan sonra avuç içlerinizi yaslayın hamağa. Parmak uçları hafif dışarıya taşsın, izin verin. Ve dirseklerinizi bükerek bu gerginlikleri Omuz başınıza denk gelecek şekilde yerleştirin. Yine gerginliği koruyarak yavaşça yatırın kendinizi bunun üzerine. Başınız boşta olacaktır bunu yaptığınızda. Gömlek yakası ilikleyeceğiz birlikte. Hamağın bir sağ kenarından bir sol kenarından iki uç alın. Başı kaldırmadan bunları çekerek ortada birbirine dokundurun. Dokunabiliyorsa güvenli sınırlardayız. Bunu sağladıktan sonra serbest bırakın gömlek yakalarını. Kolları yukarıya kaldırın. Ellerin avuç içleri birbirine bakarken el sırtlarını hamağın iki kenarına yaslayın. Baş parmaklar dışarıda, diğer dört parmak içeride kalırken hamağınızı avucunuza toplayın ve baş parmak da kilitlesin onu. Bu artık sağlam bir şekilde kalsın. Ardından iki dizinizi birden karnınıza çekin. Ayak tabanlarınız tavana bakarken ayakların taraklı kısmını, dış kenarlarını ellerinizin hemen üstündeki gerginliklere yaslayın. Ve burada artık hamağı bir asansör gibi kullanarak ayakları yukarıya doğru sürmeye başlayın. Bir noktada bacaklar tamamen düzleşecek. Orada artık karnınızı da kullanıp kalçayı da yukarıya itmeye başlayın. Düğümlere denk gelebilirsiniz. Onları da geçebilirsiniz aynı şekilde. Bedeni olabildiğince düz bir çizgi haline getirmeyi araştırıyoruz şu anda. Nefesle birlikte dilerseniz burada kalın. Veya bunu daha önce deneyimlediyseniz ve burada rahatsanız denge çalışabilirsiniz. Ayakları ortada birleştirmeyi deneyebilirsiniz. Gerekirse hemen iki yana yaslayabilirsiniz ayakları bir sorun olursa. Bu pozda çıkmak istediğinizde ayakları aşağıya sürüyerek kendinizi alçalttığınızda arkadaki hamağınız zaten sizi içine alacaktır. O yüzden rahat olun. Şimdi tekrar ayakları iki kenara yaslayın. Yavaşça ayakları geri indirmeye başlayın. Kalça alçalsın, hamağı bulsun. Ve elleri serbest bırakıp şöyle kalçanızı tekrar net bir şekilde hamağın içine yerleştirin. Bacakları dışarıya doğru çıkararak gelin bir oturuşa. Kolları kaldırın yukarıya. Gövdenizi sağ tarafa doğru çevirin ve iki elinizle sağ taraftaki hamağınızı yakalayın. Ellerle hamağı karşıya doğru iterken sağ bacağı iki kere fırlattıktan sonra üçüncüde hop hamağın sağ tarafına doğru geçirin. Elleri serbest bırakın. Jokey oturuşuna doğru gelin. Burada sırtınızı dikleştirip hop.
Birazcık kalmaya izin verin. Rahat akan nefesle birlikte. Şimdi hamağı önden yine iki elinizle kavrayın. Rahat bir nefes alın burada. Ve nefesi boşaltırken ellerle hamağı karşıya itip sırtı kedi gibi kabartın, göbek deliğine doğru bakmaya çalışın. Aldığınız nefesle dirsekleri büküp sırtınızı dikleştirin. Verdiğiniz nefesle tekrar yuvarlayın sırtı, uzayın iki yönlü olarak. Aldığınız nefesle doğrulun. Verdiğiniz nefesle itin hamağı. Bu kez hamak itili kalsın. Yalnızca başı kaldırın. Soldaki bacağınızı da iki kere fırlattıktan sonra üçüncü de sağ tarafa doğru geçirin. Ve bu yönde bir oturuşa gelin. Kolları arkadaki boşluktan dışarıya çıkararak. Derin gevşeme için arkadaki yukarıdaki iki ucunu bulun hamağınızın. Bu kez dolanıklıkla çok uğraşmanız gerekmiyor. Elleri aşağıya sıyırın. Bir gerginlik oluşsun. Bu gerginlik başı için alacak yükseklikte olsun. Başınızı yerleştirin hamağa. Yavaşça yatırın kendinizi geriye. Ve topuklarla da sıyırın hamağı. Gerekiyorsa kalçanın altından kalçayı kaldırarak biraz hamak itin ayaklara doğru. Ve artık rahat bir yatış bularak hamakta tamamen ağırlığı bırakmaya ve gevşemeye izin verin.
Yavaş yavaş bilincin yeniden yüzeye doğru gelmesine izin verin. Ve el ve ayak parmaklarından başlayarak bedeni hareketlendirmeye başlayın. Esneyin, kıvrılın, topukları çekin, uzatın. Neye ihtiyacınız varsa onları hamağın izin verdiği ölçüde yapıp ardından hamağı yukarıdan iki elle tutup dizlerinizin arkasına sıyırın ve bir oturma pozuna doğru kaldırın kendinizi. Elleri birazcık yukarıya taşıyın hamakta. Kendinizi hafifçe yukarıya doğru çekerek inin hamağınızdan. Şöyle bir adım öne doğru ayrılın hamaktan. Ellerini avuç içlerini birleştirin göğüs kafesinin önünde. Ayaklar net bir şekilde temas kursun zeminle. Başınızı öne doğru eğin, kalbinize yaklaştırın. İçinizden geliyorsa eğer şükürlerinizi, dualarınızı kendinize hatırlattıktan sonra kendi zamanınızla gözlerinizi aralayarak pratiğinizi sonlandırın. Namaste. Teşekkürler. Görüşürüz.